Tayfun, hayırdır oğlum? Bugün sokağa çıkıyoruz ya baba. Ona hazırlanıyor.
E oğlum saat kaç?
5.
Sokağa çıkma saat 3'e kadardı. Geç kaldın.
Ne?
Evet, son dakika aldığımız bir habere göre yks tarihinde yeni bir de... Sakın. Sakın o cümleyi bitirme. Gün tarihi değiştirir gibi sınav tarihi değiştiriyorsunuz ya. Sizin canınız mı sıkılıyor? Başka uğraşacak konu yok mu? Benim arkadaşlarım sınava çalışacağız diye kendinden geçti ya. Uyuyamayan var. Uyur gezer var. Yemeden içmeden kesilen var. Yan etki yapıp stresten yemek yemeye başlayan da var. Kalem gibi olan arkadaşlarım şimdi fıçı gibi olmuş.
Elinizde olsa sınavı şimdi yapacaksınız.
Çıkarın kağıt kalemleri, sınav yapacağız.
Evet, son dakika aldığımız bir habere göre sınav bugün iftardan sonraya alınmış.
Lan yürü git, salak salak haber sunuyorsun ya. Ders çalışacağım ben. Ses etme. Zaten kafam almıyor. Çektirme fişini akşam akşam.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Abi şu virüs bitsin var ya, yapılacak 4 tane meslek var. 4 tane. 1. Diyetisyen. Millet evde gala gala götü göbeği saldı. Hele o mankenler, sporcular hep basenleri çıktı. Yürüyemez oldular. Fil gibiler. Benim manita bile tulum ayrı gibi oldu evde gala gala. 2. Berber. İnsanlar evde gala gala IŞİD'e döndü, IŞİD'e. Sokağa çıkanı jandarmalar çeviriyor. Ha vallahi çeviriyor Allah ora. Ben bile bizim Tutkun abi var. Onun yanında çırak olarak başlayacağım. 3. Avukat. Şimdi bir dünya boşanma davası olacak. Herkes birbirinin gerçek yüzünü gördü. Kadınlar evde gala gala pala remzi gibi oldular. Erkekler yabanileşti. 4. Kadın doğum. La oğlum evde insanlar hep kavga etme herhalde. Anlarsın ya hani, konuşturma beni şimdi bura. Kapat kapat pis herif seni.
Karabük'te son 6 gündür herhangi bir pozitif vakaya rastlanmadığını söyleyebiliriz.
Vallahi helal olsun ha, bu bizim Karabük'ün eli yıkadılarsa virüs mürüs kalmamış. Heh, konuşan virüs arıyor. Efendim kanka, Karabük'e mi geleceksin? Niye? Ha, bir haftadır Karabük'te virüs yok, Karabük'e geleceksin. Karabük'te virüs var var, gizli virüs var. Bunlar hep Amerikan oyunu. Gelme boşuna Karabük'e. Evde canın sıkılıyor, ne yapacaksın? Otur evinde ya. Tadını çıkar. Bir daha böyle fırsat nerede bulacaksın sen? Hadi yok Karabük Marabük, hadi onların hep Amerikan işi. İnanma böyle şeyler, hadi hadi. Göt. Karabük'e gelecekmiş. Zaten bir zor temizlendik. Ne kadar il dışından yurt dışından insan varsa soktular Karabük'e. Virüs çıktı. Bak gelen giden yok. Virüs de yok. Ne demişler? Alma mazlumun ahını, Karabük'te virüs yok.